Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok pratik ve çok lezzetli bir yemek tarifiyle geldim. Hemen yemeğimizi yapmaya başlayalım inşallah. Yapacağımız tenceremizin içine şu şekilde 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, isterseniz zeytinyağı ekleyelim. 1 adet orta boy yemeklik doğramış olduğum soğanı tenceremin içine ilave ediyorum ve arada karıştırarak kavrulmasını sağlayacağım. Şu şekilde biraz kavrulmuş olan soğanlarımızın içine 2 adet doğramış olduğum yeşil biberi ilave ediyorum. Ben bu şekilde doğradım ama siz isterseniz yemeklikte küçük küçük de doğrayabilirsiniz. 1 adet de kapya kırmızı biberimi doğradım ve şu şekilde tenceremin içine ilave ettim ve arada karıştırarak biberlerimin de birkaç dakika kadar kavrulmasını sağlayacağım. 3-4 diş kadar sarımsağımı küçük küçük doğradım ve sarımsağımı da ilave ediyorum. 500 gram mantarla yemeğimi yapacağım. Siz daha az ya da daha çok yapabilirsiniz. Ona göre malzemelerinizi ilave edebilirsiniz. Bu şekilde doğramış olduğum mantarlarımı tenceremin içine ilave ediyorum. Ve 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Şu şekilde yazın yaptığım domates sosum var. Onu rendeledim ve domates sosumu da ilave ediyorum. Eğer domates sosunuz yoksa hiç ilave de etmeyebilirsiniz. Şu şekilde karıştıralım ve kapağını kapatalım. Mantarlarımızın sulanmasını bekleyelim. Ben kekik ekliyorum. Mantara çok güzel yakışıyor. Çok güzel bir tat veriyor. Karabiberimi ve pul biberimi, tuzumu da ilave ediyorum. Ve karıştırdıktan sonra mantarlarımın iyice yumuşamasını bekliyorum.
Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. Ben tam 1,5 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Kısık ateşte pişmeye bırakalım yemeğimizi. Ve artık yemeğimiz iyice suyunu çekti. İsterseniz sulu, isterseniz biraz daha suyunu çektirebilirsiniz. Ben 2-3 dakika kadar daha pişirdikten sonra ocağımın altını kapatacağım. Şöyle göstereyim, artık ocağımın altını kapattım. Muhteşem bir lezzeti var. Umarım beğenirsiniz ve afiyetle yersiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.